Merhaba hepinize merhaba arkadaşlar, ben MertAdam. Bugün sizlerle birlikte mikrofonu açmışım. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Mii Funkin vs Eteled, yani Eleted'e karşı modundayız. Sonunda video atabildim uzun bir zaman ardından. Bu arada arkadaşlar, video atmamın sebebi şeye format attım. Bilgisayara format attım artık. Yani daha rahat videolar gelir diye düşünüyorum. Şimdi bu arada geliyor, tamam. Dream of Peace adlı bir şeyimiz var. Şarkımız var. Bir deneyelim de ses cızırtılı geliyor sanırım şu an biraz.
3, 2, 1, go!
Bir dakika, video devam, tamam, video devam ediyor. Ben başlıyormuşum. Bu arada bu şey hakkında hiçbir fikrim yok. Mod. Güzel. Kulaklıkta bir sorun var herhalde. Umarım yeterince iyi takılıdır ve beni duyuyorsunuzdur. Güzel bir şarkıya benziyor. Ben beğendim açıkçası. Bu Eteled bana bir yerden tanıdık geliyor bu arada. İsmi de şeyi de görünüşü de tanıdık geliyor. Yani bir tane yani Mii Creepypastası vardı. Tabi gerçek değil de hani böyle bir hikaye vardı. Bu o mu acaba? Sonraki şarkılarda kendi formunu gösterirse belki anlayabiliriz. Video ne durumda? Video iyi durumda.
Combo Break 9. Kötü değil. İyi de değil. Kolay bir şarkı gibi sanki ya. Birazcık kasmasa bile format atmak hiçbir işe yaramamış gibi hissediyorum bir yandan. Mouse'um nerede? Ha, mouse burada. Şarkıyı tamamladık. Güzel. Enter'a basalım, devam edelim. Altta yazıyordu burada Enter'a basıp. O iş tanıdık geldi. O icon işte, simgesi. Cidden burada bir Eteled olabilir ha. Adı da Eteled o creepypasta çünkü. Delete kelimesini biliyorsunuz. İngilizce'de silmek anlamına geliyor. Delete'nin yani delete'in tersten yazılmış hali Eteled. Fark ettiyseniz zaten delete, Eteled. Delete de silmek anlamına geliyor. Bu arada şöyle garip bir olay var. Şarkının da Diagape silmenin yani delete kelimesinin tersten yazılışı. Komik geldi bu bana. Aha! Bu cidden o creepypasta bu arada. Bahsettiğim creepypasta bu. Eteled. Silme korkusu. Şarkı sıkıntılı mı? Sanki öyle gibi birazcık. Ama onu konuşabilsem sıkıntı bizim göbek adımızdır biliyorsunuz. Artık yeni masaüstü bilgisayarım vardı. Orada neden bilmiyorum FNF modları açılmıyor şarkı ID. Ne oluyor ya? What? Sinirli gözüküyor biraz Eteled. Güzel şarkıymış bu arada, sevdim. Bir dakika. Tricky göndermesi. Hayır, bu Expurgation'a gönderme bu arada. Tricky Expurgation dinleyeniniz varsa bilir o göndermeyi. Abi aynısı bu arada. Tricky bu arada bir Madness Combat karakteri. Madness Combat'a da bayılırım ben.
Güzel. İyi geçtik bu şarkıyı. Bir video hala da 6,5 dakika. Güzel, son şarkıyı da oynayabiliriz o zaman. 18 combo break ne? <laughs> Diğerinin iki katı. Sıkıntı. Post Mortal. Bu abimiz kim bu? Eteled değil bu arada. Farklı bir abimiz o. İkonu farklıydı. İkonu. Durduramadım bir an ya. Evet, başladı.
3, 2, 1,
Bu Eteled mi bu? Biraz benziyor kafa şekli falan çünkü. Zırh giymiş ama. Bilgisayarın format atılmasına rağmen bu kadar donması normal mi?
Compared to all the shovelware on the Wii, you're 10 times.
Abi gördünüz mü? Yani oyun dondu abi, ben ne yapmamı bekliyorsunuz? Let's go. Bu kez kasmıyor. Diyecektim abi. Ne şom ağzım varmış cidden. Post Mortal. Garip bir şarkı. Çok güzel değil gibi ya. Sesini çok beğenmedim bu kardeş, karakterin işte, anladığınız siz, ben konuşamıyorum. Fena kasıyor. Bu şarkı çok güzel değil ya. O zor ile benim kalbimin kazandığı da fazla zor olmasaymış bu da. Şaka yapıyorum tabii ki, zor olması daha iyi.
Bu kim abi? Biliyorsanız yorumlarda yazarsanız sevinirim bu arada bu karakterin kim olduğunu. Şarkımız bitti sanırım. Ve görüşürüz.